Merhaba arkadaşlar, ben İrem Ebrar. İstediğinizi kullanabilirsiniz ama Ebrar'ı tercih ederim. <laughs> Kendimden kısaca bahsetmek gerekirse, ben şu an Georg August Üniversitesi'nde matematik alanında master yapıyorum. Türkiye'de Çankırı Karatekin Üniversitesi'nden mezun oldum. 5 senelik bir eğitim hayatım vardı. %100 İngilizce okudum. Hazırlık senesini ben sayıyorum üniversiteden tabii ki. Saymayanlar da oluyor 4 sene okudum diye ama 5 sene gerçekten okudum, güzel okudum, uzun okudum. Aklımda hiç yokken yüksek lisans oldu bir anda. Gerçekten hiç yoktu yani bir ayda karar verilip yapsam mı acaba diye düşünüp böyle başvurup takır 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 oldu. Yani yüksek lisanstan önce şeyden bahsetmem gerekirse akademik kariyerlerimden <laughs> Portekiz'de bir Nova Teknoloji Üniversitesi'nde matematiksel biyoloji alanında staj oldu. 2 ay staj yaptım iki arkadaşımla. Çok da güzel bir staj alanı oldu. Portekiz'i görme deneyimlerim oldu. Çok güzel iki tane profesörle tanıştım. Yani tanışmak ayrı, onlarla çalışmak çok ayrıydı. Ayrıca işte Polonya'da Erasmus gönüllülüğüne gittim. Gdansk'ta. Ve hani orada da yaklaşık 1,5 ay, 2 ay oradaydım. Bir mültecilere yardım projesiydi. Mültecilere yardım ve daha ekstra birçok şey, Ukraynalılara yardım falan da vardı. Ekstra olarak Krakow'da da Erasmus yaptım 6 ay boyunca. CV'mden bahsettiysek gelelim sizin sorularınıza çünkü çok soru var. <laughs> Bir sayfa soru var yani. Başlıyorum arkadaşlar. Öncelikle şey sormuştunuz. Okuduğun üniversitenin önemi. Bu üniversitenin kesinlikle iki şekilde adı duyulmuş. Birincisi bilim şehri Göttingen. Her yerde öyle yazıyor. Bunu birazdan anlayacaksınız neden olduğunu. İkincisi de gerçekten burası 45 tane Nobel kazanmış bir üniversite. 45 Nobel ödüllü bir üniversite. Ve bunların çoğu da İkinci Dünya Savaşı'ndan önce hani kazanılmış. Ve burada hani dehşet diyeceğim şimdi olmayacak da yani çok önemli profesörler burada eğitim almış, eğitim vermiş. Yani mutlaka hayatınızda isminizi duyduğunuz matematikçiler olsun, fizikçiler, doğa bilimleri, yani her üniversiteden belki hatta psikoloji departmanından bir sürü insan burada eğitim almış, eğitim vermiş, eğitim görmüş. Bir iki tanesini örnek vermek istiyorum isim olarak. Albert Einstein en bilindeki olan. Burada kısa sürede olsa işte burada öğretmenlik yapmış, yani profesörlük yapmış. Sonra Gauss var. Hatta Gauss burada 8 sene yaşamış. Hatta geçen Instagram'ımda yaşadığı evi de gösterdim. Göttingen'in bir güzel tarafı da arkadaşlar, sokakta yürürken daha önce o devirlerde yaşayan insanların, böyle bilim adamlarının, bilim insanlarının yaşadığı evlerin üstünde işte Gauss burada yaşadı, işte Einstein burada yaşadı diye böyle güzel bir şey görüyorsunuz. Bu çok güzel bir şey. Bizim çok bildiğimiz bir insan var, matematikçi var. Cahit Arf burada doktorasını tamamlamış.
Bu 10 TL'nin arkasında mıydı? Evet, 10 TL'nin arkasında gördüğünüz profesör. Sonra son zamanlarda ismini çok duydunuz. Oppenheimer. <laughs> Umarım doğru söylüyorumdur. Bence doğru. Sonra Max Born psikoloji alanındaydı sanırım bu adam da. Ben öyle hatırlıyorum. Felsefe, psikoloji. Daha sayamadığım bir sürü insan burada gerçekten eğitim almış, eğitim görmüş. İşte doktoralarını burada yapmışlar. Mesela Oppenheimer benim bildiğim kadarıyla 2 yıllık bir eğitim sürecini 6 ayda bitirmiş ve üstün başarıyla bitirmiş. Hatta bir tane hocası onu sürekli bırakıyormuş. O bırakmazsa hani bitiremezsem o hoca yüzünden falan diye böyle bir esprilere dönüyor Göttingen'de. Şimdi diğer sorulara dönmek gerekirse sıra sıra gideyim diyorum. Erasmus yaptım mı? Akademik düşünmeyenler için işte finans alanı, iş alanı falan diye soru var. Bazı sorular yarım yarımda. Şimdi Erasmus dediğim gibi ben Krakow'da yaptım. 2018-2019 yılında. Daha ikinci sınıfa geçtim. İlk dönemimde Erasmus'taydım. O da çok güzel bir şey. Ben hep yurt dışına çıkmak istiyordum. Yeşil pasaportum da vardı. Ama bir türlü çıkamadım. Erasmus bunun bahanesi oldu. Yani ben kendimi denemek için girdim. Gerçekten de kazanamam diye gidiyordum. Çok kaldırdım cebimde. Bildiğim kadarıyla biz o dönem bizim üniversite, bizim bölümümüz sadece %100 İngilizceydi. Seçebileceğimiz, başka bölümden alabileceğimiz dersler yoktu. Gerçekten yoktu. O yüzden bir alana biz bence evrilemedik. En büyük sıkıntım, yani şu anki yaşadığım sıkıntı da o yüzden. Hani ben sadece matematik okudum ama bir alanı okudum mu diye düşünüyorum. Hayır. Ben matematiğin genelini okudum gibi bir şey düşünebilirsiniz. Mesela şimdi Erasmus yaptım mı kavramında Polonya bu konuda bana çok yardımcı oldu. SQL olsun, işte hatırlamadığım isimlerini hatırlamadığım böyle işte başka dersler ara aldım. Birçok ders aldım orada, 6 tane. Finans matematiği aldım orada. Finans matematiğinden bir güzel kaldım. Daha sonra geçtim <laughs> ikinci sınıfında. Sonra Polonya sistemini gördüm orada da biraz. Bunu detaylı Erasmus için detaylı bilgi isterseniz yorumlara yazmayı unutmayın. Çünkü biraz kısa geçeceğim. Daha sonra akademik düşünmeyenler için işte iş olanakları. Yani aslında bu soruya gelmeden önce bence diğer sorulara bakalım. Çünkü iş olanaklarının hepsini birlikte geçmek istiyorum. Hızlı hızlı anlatıyorum. Şimdi matematik bölümü için tavsiyeler. Ben bu soruya şöyle cevap vermek istiyorum. Ben şey düşündüm. Eğer ben 5 sene önce gidip gerçekten matematiğe başlasaydım ne yapardım? Yani çünkü ben gerçekten çok araştırdım. Hani matematik okuyanlar ne yapıyor? Hangi iş alanlarındalar? O zamanlar bile araştırıyordum. Böyle çok bir bilgi yok. Hani herkes bir şey olmuş ama olanlar da böyle çok paylaşmıyor. Yani belki isteyerek belki istemeyerek. Ben büyük ihtimalle ya ben çok topluluk, sosyal projelerde kabul aldım, gittim, işte gönüllüye gittim. Kendi üniversitemde toplum gönüllerinin işte bir sene boyunca topluluk başkanıydım. Daha sonra matematik kulübü kuruldu. Orada başkan yardımcılığımı üstlendim. Bunun haricinde bence katılabildiğiniz kadar seminere katılın. Seminere katılın, profesörler tanıyın, sürekli bir şey izleyin. Hani yurt dışına gidemiyorsanız mesela Ankara Üniversitesi'nde okuyorsun, İstanbul'a gezmeye gittin. Gidin başka üniversitenin dersine girin. Üniversite demek bence böyle bir şey. Biz bunu çok yapamadık Türkiye'de. Bence bu çok olmuyor.
Daha sonra ben kesinlikle matematik okuyanların yazılım bilmesi gerektiği taraftarıyım. Hele bu devirde. Ve şu an ben onun çok sıkıntısını yaşıyorum. Tüm derslerim, matematik olarak gözüken derslerim hepsi dataya kaymış durumda. Yani bir şeyi finansı bile yaparsam işte Python'la yapmamı istiyorlar. Excel'i kullanmamı çok iyi istiyorlar. İş alanları da aynı şekilde. Sonra avantaj dezavantaj diye bir sorunuz var. Buna nasıl cevap vermem gerektiğini düşünüyorum. Ve şöyle bir şey var avantajda. Matematik alanında kesinlikle her alana kayabiliyorsunuz. Yani finans dersi aldın, finansta bir şeyler öğrendin, o alana kay. Yazılım öğrendin, o alana kay. Yani formasyon aldın, öğretmenlik yapabiliyorsun. Dezavantajı da aynı şeyi söyleyeceğim arkadaşlar. Gerçekten avantaj olduğu kadar dezavantaj da. Çünkü her alana kayabildiğiniz için bazen şeyi hissediyorsunuz. Şimdi ben ne olacağım? Hani bir yoğun çaba. Yani millet üniversitesini, mühendisliğini bitirenler için mesela mühendislik bitiriyorlar, bitiyor ve mühendis oluyorlar. Ama matematikte diyorsun ki ne oldum yani şu an? Ben ne alana çalışacağım, hangi alana başvuracağım? Yelpazesi çok geniş, araştırma isteyen bir şey. Yani bunun için çok detaylandırılabiliriz bu soruyu da bence. Yine yorumlarda buluşalım bence bu soru için. Kusura bakmayın bu arada oruçluyum, o yüzden dilim sürüşebilir. Sonra dil bilmiyorum. İşte Almanya için şey sormuşlar mesela, İngilizce mi öğrenmem lazım sizce, Almanca mı diye. Benim bölümüm burada gerçekten %100 İngilizce. Hani İngilizce de yani öyle bir İngilizce ki bunların İngilizcesi başka bir İngilizce. Ben C1 İngilizce ile geldim buraya. İşte Kanada'da dil okuluna bile gittim ben yani. %100 İngilizce okudum Türkiye'de. Ben sanıyordum ki benim İngilizcem var. Ama bizim buradaki derslerin çoğu, mesela paralel computing dersi aldın. Bu dersin seminerini vermek zorundasın. Seminer vermek de her baba yiğitin harcı değil. Gerçekten o kadar zor ki. Herkes de şu an bana bakıyor. <laughs> O kadar zor ki arkadaşlar. Hani sunum yapmak değil bu. Hoca hani o dersin her şeyini soruyor size. 3 tane jüri geçiyor karşınıza. Diyor ki işte İrem bunu söyle. Şunu neden böyle yaptın? Bu projeyi kullanırken paralel computing'in işte neyinden faydalandın? Her şeyi soruyorlar. Yani gerçekten bunun ayrı, gerçekten her sorunun ayrı ayrı videosu yapılabilir bence. Ve ben kesinlikle şey tavsiye ediyorum. İngilizce okuyacaksanız bile Almanya olmak zorunda değil. İspanya'ya mı gidiyorsunuz? O dili öğrenin. En azından yani buraya geldiğinizde A2 seviyesi bitmiş olsun bence. Ben bunun sorununu çok yaşadım. Yani şimdi hepimiz Türkiye'den geleceğiz buraya gelmek isteyenler. İş bulmak zorundayız. Çünkü euro, o currency olayı çok sıkıntıda şu anda. Şu an 35 mi 36 mı ne euro. İş bulmak zorundayız. O yüzden Almanca bilmek de zorundayız. Ben şu an A2.2'deyim. Ama hala konuşamıyorum. Yani konuşma şeyi kesinlikle B1, B2 bence seviyesi. Ve çok zor. Yani A1, A2 diye geçmiyor. A1.1, A1.2, A2.1, A2.2. Böyle o kadar ayırmışlar ki dil bitmiyor. Şu an ben 1,5 seneme girdim burada. Tam 1,5 olmadı sanırım ama bir senemi tamamladım diyelim.
Öyle. Yani iki İngilizce de önemli, Almanca da önemli. Şimdi <laughs> çok komik bir soru var. Zaten ispatlanmış teoremleri. Biz niye ispatlıyoruz? Bunu ben bazen gerçekten hak veriyorum böyle sorulara. Kesinlikle üniversite 2 veya 3'tesindir diye tahmin ediyorum. Çok normal böyle sorular olması. Çünkü diyorsun ki ben matematik çünkü gerçekten soyut, yani böyle anlaman için hayal gücün de geniş olması gerekiyor. Ben birleştirmen gerekiyor bazı şeyleri. Yani ama şöyle düşünmek lazım. Her aslında bölümde aynı. Bir şeyler zaten hani biz neyi öğrenebiliriz, nasıl öğrenebiliriz? Olan bir şeyler, ispatlanmış bir şeyleri tekrar ederek öğrenebiliriz ki daha sonra ispatlanmamış şeyleri kendimiz ispat edebilelim diye. Aslında biz ispat yöntemlerini öğreniyoruz orada. Hocalarımız öğretmeye çalıştığı şey. Bunu sadece üniversitede evet arkadaşlar size bunu öğretiyoruz değil de biraz kendin araştırman gerekiyor. Çok makale okumanız gerekiyor. Benim de aynı şekilde okumamız gerekiyor. Yani bunun biraz açıkçası tam cevaplayamam yani niye öğreniyoruz diye. Hocalara sormak lazım diyelim. Ama gerçekten yani şakası bir yana ispat yöntemlerini öğreniyoruz ki ileride günlük hayatta çok kullanılıyor arkadaşlar. Ben de matematik okurken farkında değildim ama işin olayına matematiği yazılımda kullanmak, matematiği finansta kullanmak. Asıl işte günlük hayata giren şeyler orada. Biz de bunları öğreniyoruz aslında. Sadece bizim Türkiye'de öğrendiğimiz matematik çok saf bir matematik. Bunun kullanmak için işte benim dediğim gibi yazılım, finans, fizik, kimya bunları kullanmamız gerekiyor ki ortaya bir ürün çıksın. O zaman nerede kullanıldığını siz daha iyi anlayacaksınız. Biraz sondan gideceğim. Hocalarla aran nasıldı? Ben bu konuda kendimi çok şanslı görüyorum. Benim ilkokuldan beri çok farklı yerlerde okudum babam polis olduğu için. Muş'ta başladım hayatıma, okul hayatıma. Balıkesir, sonra zaten Çankırı direkt. Sonra Portekiz, Kanada, 20 ülke derken Almanya'ya geldim en sonunda. Benim hocalarla aram çok iyi. Ben hocaların haberi olmadan çok seviyorum. <laughs> Hocaların haberi olmasına gerek yok. Ben her hocamı gerçekten ayrı ayrı seviyorum ve bence ben insanda sevilecek bir yer buluyorum. Hocalarda özellikle daha iyi buluyorum. Çünkü ben şey gibi hissediyorum. Yani bazen olur ya böyle duymaman gerekir ama böyle çok minnet hissedersin. Bana bir şey öğretiyor, bana bir şey veriyor. O bende çok üst seviyelerde. Bazen de çok kötü bir şey yani bu. Ama hocalar konusunda ben çok mutluyum. Lise hocalarımla aram çok iyi ve ben onları artık gerçekten hala görüşüyoruz. Ben gittiğimde Balıkesir'e mesela arkadaşlarımla buluşmaya değil de hocalarımla buluşmaya buluşuyorum. Çünkü böyle çok arkadaşlarımla böyle konuşacak bir şey bulamıyoruz. Yani ortak bir deneyim olmuyor lisede okuduğumuz arkadaşlarla. Keza üniversitede hocalarımı ben çok seviyorum. Çok da yani benim hocalarımın hepsi çok iyi geliştirmişlerdi kendilerini. Ya ben gerçekten lisede mesela öyle tercih yaptım. Balıkesir'e biz yeni gittiğimiz için tercih yapmamız gerekiyordu. İşte iyi bir hani hangi liseye gidelim diye rehberlikçiye sorduğumuzda rehberlik öğretmenine İşte Zühtü'nün öğretmenleri çok iyi, o okula gidin dedi ve gerçekten hepsi çok iyiydi. Çankırı'da da keza aynı şekilde ben hiç şu an pişmanlık duymuyorum. Yani her hocamdan çok mutluyum. Umarım onlar da <laughs> benden mutlulardır. Diğer soru, en çok zorlandığım ders. Yani bunu bachelor için cevaplamak gerekirse lisans için. Kesinlikle sizinle aynı fikirdeyim. En başta soyut matematikti. Daha sonra topolojiydi zorlandığım olarak. Ama şu an o kadar farklılaşıyor ki. Her girdiğim dersim zor olur. Yani bazen diyorum ki senin master neyi neydi diye ama geldik <laughs> artık bitecek bir şekilde. Çok zor yani. Ben Alman eğitimi bu kadar zor olduğunu beklemiyordum. Hele bilmiyorum, çok zorlanıyorum. Yani bir tek ben de değil. Hani Çankırı diye düşünmeyin. Burada Boğaziçi'nden okuyan arkadaşlarımız da var. ODTÜ'den de var. Herkes zorlanıyor. Türkiye'den gelen herkes diyor ki biz niye buraya geldik? Bu bir pişmanlık yaşanıyor ama sonra geçiyor mu? İnşallah geçer. Ben daha arada böyle arada kalarak şey yapıyorum, hissediyorum. Sonra Türkiye'den matematik mezunu yurt dışında nasıl iş bulabilir? Bu da çok ayrı bir konu bence bu. Şöyle, iş bulabilir misiniz? Kesinlikle bulabilirsiniz ama buradaki matematik mezunları o kadar kapsamlı bir eğitim alıyorlar ki yani mezun olduktan sonra işsiz kalmıyorlar bence kesinlikle. Ben işsiz kalan duymadım burada mezun olup. Ama işte dediğim gibi illa ya bir şeyleri kaymış oluyorlar. Yazılım öğreniyorlar, finans öğreniyorlar. En basitinden Almancaları çok iyi, İngilizceleri çok iyi. Yani dil olmadan ben iş bulabileceğinizi sanmıyorum. Öncelikle dil çok önemli. Daha sonra bölümünde iyi olmak çok önemli. Ve yazılım, finans, ekstra bir şey bilmek çok önemli. Akademisyenlik hakkında bilgi. Şu an akademisyen olmadığım için bu konu hakkında bilgi veremeyeceğim. Sadece buradaki sistem, master bitirdikten sonra doktoraya kabul süreci çok zorlu. Mülakatlar, mülakatlar. Ama kabul aldığınızda da kesinlikle yani ödemesi çok değerli. Çok iyi para ödeniyor buraya. Ama yani kendi üniversitenizde yapacaksanız, mesela ben Göttingen'de okuyorum. Burada doktora yapacaksanız bir tık daha kolay başka üniversite başvurmamdan. Çünkü ben buranın sistemiyle okudum diye daha hızlı kabul alınıyorum. Ama gerçekten çok büyük bir yarış halindeler. Ve ben bilmiyorum, gerçi ben lisansa da master istemiyordum. Master'a başladım. Şu an doktor istemiyorum diyorum. Belki doktoraya başlarım. Yani o bence karar verip hani herkes diyor ya ben akademisyenliğe karar verdim. Evet, karar verebilirsiniz ama bence hayatın akışı biraz etkiliyor insanları. Yani bizi özellikle. Bilmiyorum nereye gidecek. O yüzden bu konu hakkında çok yorum yapamayacağım. Şimdi devlette nerelerde çalışabilirim matematikçi olarak? Bunu Türkiye genelinde baktığımızda ben sizin için araştırma yaptım. Arkadaşlar hazinede çalışabiliyorsunuz. Devlet Su İşleri, İstatistik Enstitüsü, <laughs> Demir Yolları, sonra kontrolör, uzman yardımcılığı, müfettiş yardımcılığı, denetmen yardımcılığı, keza öğretmenlik. Yani devlette aynı zamanda Milli Eğitim Müdürlüğü'nde çalışabiliyorsunuz. Başka ne diyoruz? Bakalım hemen sorulara.
Neden matematik seçtin? Neden master'a devam ettin? Bence bu soruya cevap verdim. Değil mi? Söyle.
Evet arkadaşlar, o soruyu ben İrem'e böyle şaka yoluyla <laughs> olsun diye sormuştum.
Sen mi sordun?
<laughs> Evet.
Tamam, unuttum söyle. Bu seni hiç ilgilendirmez. <laughs> Ya matematik, ben aslında bunu çok net cevap verebilirim. Ben gerçekten yazılım istiyordum. Daha 2016 yılında bakın tercih yapıyoruz. Yazılım bu kadar revanşlı bir şey değil. Ben yazılım mühendisliği istedim. Yazılım mühendisliği o zaman gerçekten Türkiye'de çok az yerlerde açılmıştı ve kazanamadım. Yani giremedim üniversiteye. Yani giremedim değil de tercih yapmadım da baktım kazanamayacak gibiyim. Sonra biz bunu araştırdık. Matematikten yazılıma kayılıyor diye. Ben matematiği aslında o yüzden tercih ettim. Ama bizim üniversitede dediğim gibi kaymalık bir yer yoktu. Ben matematiği bitirmiş oldum sonra. Hiç yazılım almadan bitirdim yani. Bir yazılım dedik, bir MATLAB aldık, o kadardı. Polonya'da aldıklarımı saymıyorum çünkü 6 ayda ne öğrenebilirsin? Yani çok şey öğrenebilirsiniz ama Erasmus'ta Erasmus psikolojisiyle çok <laughs> şey öğreneceğinizi sanmıyorum. Eğlenmeye gidiyorsunuz birazcık. Ama aslında ben çok şey öğrendim orada keza. Ne diyecektim başka? Soru neydi? Unuttum. Unuttum, soruyu bulamadım şu an. Mezun olsun. Neyse arkadaşlar, boş verin. <laughs> Sonra yazın yurt dışında okuma olayını sormuş birisi. Yazın yurt dışında okuma olayı derken yazın buraya gelip yaz okulu yapma olayını bahsediyorsan imkansız bir şey. Eğer sen Almanya Üniversitesi'ne kayıtlı değilsen veya Erasmus'a gelmiyorsan Almanya'da okuman imkansız bir şey. Başka sistemleri var mı hiç duymadım ne varsa da. Yani yorumlara yazabilirsiniz. Ama şöyle bir şey var gerçekten bu arada. Ceylin'den de katılabilirsin. Burada biz yaz, yaz yok arkadaşlar.
Evet.
Bizim sınavlarımız Temmuz ayında bitiyor. Ağustos ayı boş oluyor eğer sınavdan kalmadıysanız. Eylül ayının sonunda okul başlıyor.
Ha. Ben bachelor okuduğum için ben de farklı oluyor ama Ekim'in ortasına doğru açılmıyor mu? Birinci kış sömestri.
Ya Ekim'de açılıyor ama ben onu Eylül diye şey yapıyorum. Çünkü ders seçimleri, şunlar bunları hepsi o sıra başlıyor.
Ha. Aynen.
Yerleşeceksiniz buraya, buraya mecbur erken geliyorsunuz.
O da var.
Yani tamam, resmi akademik takvimden bahsediyorsak Ağustos, Eylül tatil. 2 ayda da evet.
Ha.
2 ayda da şey, kimse yani tatil olan bir zamanda zaten siz gelip nasıl ders alacaksınız? Vermezler. Soyut bir <laughs> dakika. Matematik köyü soruldu. Bu matematik köyü arkadaşlar, ben 2000 kaçta gittim oraya? <clears throat> Polonya'ya gitmeden önce 2018'de gittim ben oraya. Çok araştırdım. Çok da güzeldi. Öksüreceğim sanırım. <coughs> Öksüremiyorum da o kadar. Vücudumda su kalmadı ki. Neyse. Kaçıncı dakika şu an bu arada?
20 dakika oldu.
Hızlanıyorum. Matematik köyü arkadaşlar bu arada bilmeyenler için İzmir'de bir matematik köyü var. Nesin Matematik Köyü diye geçiyor. Gerçekten gittiğim, böyle matematik alanında eğitim aldığım en güzel yerde. Doğayla iç içesiniz. Herkes aynı kafada bir şeyler öğrenmeye geliyor.
Yani sabah çok erken bir saatte kalkıp işte kahvaltıya yardım ediyorsunuz. Bir öğün, bir öğün işte bazen bulaşık yıkıyorsunuz, bazen etrafı siliyorsunuz. Çok güzel bir ortam var orada. Akşamları şarap içmeye çıkabilirsiniz, içmeyenler için takılabilirsiniz. Çok güzel. Bence gitmenizi tavsiye ederim. Hatta matematikçilere özel burs imkanı da var. Bence başvurun. Ben bursa gitmiştim. Şimdi hemen diğer soruya bakalım. Hiç sınıfta kaldım mı? Bölüm İngilizce çok şey kaçırdığını hissettim mi? Çok güzel bir soru bence bu. Hiç sınıfta kalmadım, hayır. Alttan dersim kaldı mı? Kaldı. Bir dönemde yaz okulu yaptım. Son Covid sonrası bir dönem. Covid ortası da olabilir, bilmiyorum. İzmir'de yaz okulu yaptım. 9 Eylül'de. Bölüm İngilizce çok şey kaçırdığını hissettim mi? Hissetmedim ya. Yani bu çok şey kaçırdığını hissettim mi? Üniversite anlamında belki evet. Bölüm olarak İngilizce okuduğum için ben çok böyle hayata böyle şey şükür halindeyim. Yani çünkü bazen hiç bilmediğim bir şey oluyor derste. Ama ben bunu bir yerde duymuştum deyip Bachelor'dan böyle beynime bir şeyler geliyor çok saçma yerlerde. Onun için çok mutluyum. Ama anlama odaklı olarak yani İngilizce'de biraz daha fazla çalışılıyor mu? Evet, çalışılıyor. Çok susadım bu arada gerçekten. Sonra nasıl bitireceğim diye bir soru var. Arkadaşlar ben de master nasıl bitireceğimi bilmiyorum. Gelin birlikte yorumlarda buluşalım, yani birbirimize destek oluruz. Bachelor bitiyor ya. Bir şekilde bitiyor o bölüm. Biraz tamam fazla çalışıyorsun. Düzenli çalışmanız gerekiyor. Yani gerçekten bir şeyi, matematik bölümünü bence öğrenerek bitiren insanlar hayata çok başka başka bakıyorlar bence. Herkes de bana bakıyor şu an. <laughs> Sonra başka ne vardı? Formasyon eğitimi almalı mıyız? Ben bu konuda formasyon eğitimini ben aldım. Bir şeyler kattım, kesinlikle kattı. Ben ama öğretmenlik istemiyordum. Şu anki gerçekten önümde ne olacağını hiç bilmediğim için artık büyük konuşmak istemiyorum. Ben babamla bu konuyu çok tartıştım. Ben o sıra Farabi'yi kazanmıştım. Burslu İzmir'e okumaya gideceğim. Bırakın beni, Çankırı'dan kaçacağım artık yani. Ben artık biraz deniz görmek istiyorum. Denizci bir kızım. Tam seviniyorum. Babam dedi ki formasyon kapanacakmış, bitecekmiş formasyon, al onu. Baba dedim ben almayacağım. O da dedi ki al. Ben dedi öderim. Ben dedim ben ödemem dedim. O ben öderim sen al dedi. O ödeyince ben mecbur almak zorunda kaldım. Yazın Çankırı'daydım ekstra. Düşünsene Balıkesir'de yaşıyorsun. Deniz, ben üniversite hayatımda deniz görmemişim ya. Denizi özledim arkadaşlar. Almanya'da da yok. <laughs> Göttingen'de yok.
Gerçekten.
Şaka bir yana ne diyordum ben hep unutuyorum bir şeyleri ya. Ben Farabi kazanmıştım. Gidemedim. İçimde çok kaldı. Gerçekten çok kaldı. Kesinlikle Farabi yapmanızı tavsiye ediyorum. İsmini daha önce duymayanlar için yorumlara her şeyi sorabilirsiniz. Tekrar video çekilir. Hiç sorun değil. Ekstra olarak formasyon eğitimi gerçekten çok işe yarayan bir eğitim. Türkiye'de artık sanırım ders olarak veriliyor zaten bu. Eğitim olarak değil de bizde artık sertifikasını alıyordum. Hani ekstra para ödüyordum. Şu an para ödenmiyor diye biliyorum. Alabiliyorsanız dersini alın. Ama öğretmenlik yapmayacağım, elimde dursun diyorsanız elimde dursun diye hiçbir şey almayın. Boşuna zaman kayboluyor.
Mezun olduktan sonraki planın ne?
Mezun olabilirsek.
İçimden o geçiyordu. Allah'ım inşallah mezun olurum. Şaka yapmayalım. Oluruz tabii ki. <laughs> Arkadaşlar benim mezun olduktan sonraki planım, bu çok komplike bir şey bu. Ben eğer mezun olmadan önce de bu arada ben iş ilanlarına başvuruyorum. Benim şu an en büyük sıkıntım kesinlikle Almanca bilmiyor olmak. İki tane yazılım dili var öğrenmem gereken, onları bilmiyor olmak. Bir eğitim sürecini aldım kendim bu dönem özellikle. Ayağım sakatlandıktan sonra, iyileşme sürecinden sonra. Şu an tekrar okula başlıyormuşum gibi hissettim. Akademik olarak gerçekten doktor yapacak mıyım bilmiyorum. Çünkü yapacak olsam bile hani isteğim var mı? Küçük küçük bir istek var içimde. Ama sistemin çok zor olduğunu biliyorum. Böyle biraz açıkçası okumaktan sıkıldım mı? Yalan söyleyemeyeceğim, biraz sıkıldım. Ama şey yani, daha doğrusu okumaktan sıkıldım değil de böyle hem çalışıp hem okumaktan çok sıkıldım. Yani bu para kazanma olayı beni mahvediyor. Ekstra olarak ne söyleyecektim? Yani ben gerçekten matematik alanında bir işe girmek istiyorum artık sanırım. Yani doktordan önce bile olsa ben bir mezun olmadan önce işe gireyim, paramı kazanayım kendi alanımda. Doktor yapacaksam paramı biriktirip öyle yapayım istiyorum. Bu soruya bence böyle cevap verebiliriz. Ayrıyetten arkadaşlar Erasmus hakkında bir şey sormuştunuz ya, bizim üniversitede exchange programları olarak Global Exchange var. Gauss diye program var. Doktor öğrencilerin özel. Başka ne vardı? Avusturya'ya gönderiyorlardı ama Sprachenkurs, dil kursları oluyor genelde.
Evet.
Bir de Amerika'ya gönderilen bir kurs vardı. İsmini tam hatırlamıyorum ama çok programlar var Erasmus haricinde. Bu maalesef bizim Türkiye'de mümkün değil diye biliyorum. Çünkü vize sıkıntısı var. Ama Boğaziçi'ne falan bir ekstra exchange'leri oluyordu. Bence bir araştırın. Belki okul göndermez ama siz ekstra çabanızla bir yerlere gidebilirsiniz. Hatta burs bile alabilirsiniz diye düşünüyorum. Başka bahsetmem gerekenler. Göttingen'in bu arada ismini söylemedim. Göttingen Nobel ödüllü harikası olarak nam salmış bir şehirmiş. Bunu burada duymadım. Genelde Göttingen'e bilim şehri diyorlar. Hemen hızlıca sorulara geçiyorum. Matematik bölümü için tavsiyeleri verdik. Ünü bittikten sonra iş olanakları. Bence Türkiye için biraz önce söyledik. Öğretmenlikte şudur budur hepsini saydık.
Hı.
Almanya için gerçekten önünüz çok açık. Ama şey, hadi her şeyi biliyoruz. Onları konuştuk zaten bilmemiz gerekenleri. Ben burada arkadaşlar bankada çalışabilirim. Yazılım alanında çalışabilirim. İşte aslında her alanda girebilirsin. Çünkü direkt burada şey yazıyorlar. Mathematician arıyoruz yani. Direkt ben bunu Türkiye'de iş ilanlarında göremediğim şey yani bu. Şu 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 bölümler mezunu matematikte genelde içinde oluyor. İşte şu kadar experience olan, işte Almanca çok iyi konuşan, İngilizce çok iyi konuşan mathematician arıyoruz. O yüzden çok iş ilanları var. İşsiz kalmazsınız, korkmayın.
Ekstra şunu da söylemek istiyorum bu arada. Çok güzel bir yazı gördüm. Matematik bölümünü bitirenler için bu arada. Hani diyoruz ya yazılıma kayınca yazılımcı oluyoruz diye. Öyle bir dünya yok arkadaşlar. Biz matematik bölümünü bitirdik. Biz matematikçi olarak geçiyoruz herkeste. Sadece işte yazılımcı, öğretmen, bankacı olamaz diye bir şey gördüm. Doğru söylüyorlar. Bizim mesela benim şu anki alanım hem data hem matematik olduğu için mathematical data science olarak geçiyor. Ben direkt data science'a kaymış olmuyorum. O matematik her tarafta önünüze gelecek. Matematikçisiniz siz. Bunu artık öğrenin. <laughs> Başka soru, öğrendiğiniz dersler ne işe yarayacak? Geçiyorum. Çok çok işe yarayacak, onu bilin. <laughs> Bunu sordum. Kendimi nasıl geliştirebilirim? Bu çok güzel bir soru bence. Ben bunu lisans hayatım boyunca sürekli düşündüğüm bir soru. Ben bir matematikçi olsam, şu an başlıyor olsam, hazırlıktasın mesela, hazırlık, o da vardı soruların arasında. Hazırlık okuyorum, bir sene boştayım. Arkadaşlar dil öğrenmek çok önemli. İngilizceniz kesinlikle 4 seneniz olacak. C1 yapın. Hatta gerekirse ben sizin yerinizde olsam, şu anki aklım olsa TOEFL'a girerim, IELTS puanımı alırım, LinkedIn'ime eklerim. Daha sonra kesinlikle bir toplulukta bir şeyde aktif rol alın. Yani o çok önemli bir şey. Bir gönüllülük yapın. Erasmus gönüllülüğüne başvurun, yurt dışı görün. Ben gerçekten Erasmus gönüllülüğüne gittiğimde uçak biletimden her şeyimi onlar ödedi. Üstüne bir de para verdiler. Yol harçlık parası diye. Mükemmel bir şeydi. Onu da bahsederiz. Hatta ben video paylaştım diye hatırlıyorum bu konuda. Erasmus yapın, Erasmus stajı yapın. Üniversitelere başvurursanız kesinlikle kabul alırsınız. Ve kendinizi geliştireceğiniz öyle alanlar olacak ki ben tekrar diyorum, seminerlere çok katılın. Bu kadar. Umarım bitti şu an benim sorularım. Yani sizin sorduğunuz sorular da bunların hepsi. Umarım hepsini cevaplandırabilmişimdir. Eğer işte aklınızda hala soru işaretleri kaldıysa, herhangi bir şey sormak istiyorsanız, bu matematikle ilgili olabilir, yurt dışı olabilir, Kanada, her şey, yani gittiğim tüm ülkeler hakkında yorumlarda buluşalım. Abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok öpüyorum. Görüşürüz.